Arkadaşlar ekonomik krizlerde maddi olarak, parasal olarak zor zamanlarda bu beş şeye çok dikkat edin. Bir, akıl sağlığı. Ben akıl sağlığı dediğim zaman yanlış anlayanlar oluyor. Arkadaşlar stres, gelecek kaygısı, belirsizlik çok ciddi anlamda bir yük oluşturuyor akıl sağlığımız üzerinde. Yani bu anlamda söylüyorum. Bu bir yıkım oluşturabilir, hayata bakışınızı olumsuz yönde etkileyebilir. Bütün enerjinizi emebilir. O yüzden ilk başta akıl sağlığı arkadaşlar. İkincisi beden sağlığı. Çok fazla önemsemeyiz. Bize hiçbir şey olmayacak gibi düşünürüz. Ama stres, yetersiz beslenme, böyle varsa içki, sigara gibi zararlı alışkanlıklar bu zor zamanlarda artabiliyor. Bunların toplamında da maalesef bedenimiz bir noktada zayıflayabiliyor, hatta çökebiliyor. Maddi zor zamanlarda bedenimiz sağlam olmazsa çalışmaya devam edemeyeceğimiz için bu ciddi bir yıkım getirir arkadaşlar. Üçüncü dikkat etmemiz gereken ailenin birliği. Hep stres stres diye vurguluyorum ya, maddi zor zamanlar size ve ailenize ekstradan yük ve stres bindirir. Peki o stres bindiği zaman ne olur? Normalde iyi geçindiğiniz karınız, kocanız size batmaya başlar. Çocuklar bile, can parçanız, her şeyiniz çocuklar bile sizi zaman zaman rahatsız edebilir. Önemli olan bunun farkında olmak ve bunun, bu durumun oluşmasını engellemek. Yani bu e, batma, sinirlenme durumu olduğu zaman geri adım atmayı bilmek arkadaşlar. Ailenin birliği pek düşünülmez ama maddi zamanlarda zora gelir. Çok dikkat edilmesi gerekir. Dördüncü madde ne? Borcunuz arkadaşlar. En ideali borçsuz bir hayat. Tabii ki böyle kimse neredeyse bu zor zamanlarda yok ama borcunuzun artmamasına dikkat edin. Hani borçla bir şeyleri çeviriyorsak, borçla borç ödüyorsak ya da borcumuz sürekli artıyorsa bunun lütfen bir noktada tıkanacağını göz önünde bulundurun. Bu sonsuza kadar devam etmez. Bir noktada tıkanırsa bu stres, bu yorgunluk çok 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 daha fazla hale gelir. Beşinci madde korumamız gereken arkadaşlar, gelir kaynağınız neyse, maaşlı mı çalışıyorsunuz, kendi işiniz mi var, yevmiyeniz mi var, işte bir yerde çalışıp kaz-, e, sattığınız kadar mı para alıyorsunuz, neyse bunu koruyun. Uzmanlaşın, tecrübenizi arttırın, farklılaşın, kazancınızı koruyun arkadaşlar. Beş madde, bazıları bariz, bazıları aklımıza gelmiyor. Lütfen dikkat.